Ne halin varsa görmeye geldim. Bendeki seni senle buluşturmaya geldim. Her şeyimi toparlayıp yüreğinde gösterdiğin yere kurulmaya geldim. Misafirliğe değil, ev sahibi olmaya geldim. Tüm sözleri çürütüp seni dinlemeye geldim. Gözlerimi kör, gönlümü mest eden bakışlarına gark olmaya geldim. Kırılan ümitlerini tamire geldim. Hislerine tercüman olmaya geldim. Halimi haline köle yapmaya geldim. Aşkın hamurunu yapmaya geldim. Davetsizce gönlüne emrivaki yapmaya geldim. Ulu orta aşkın sendeki tecellisini seyretmeye geldim. Her şeye hazırlıklı geldim. Kabulüne muhtaç, reddine ölmeye geldim. Ey yar, seninle ölmeye geldim. Ateşsen yanmaya, yağmursan ıslanmaya, soğuksan donmaya geldim. Ey sevgili, senden mücevherler değil, tebessüm almaya geldim.